Bugün birlikte belki de insanlığın en büyük sorularından birine cevap arayacağız. Evren ne kadar büyük ve biz onun içinde ne kadar küçüğüz? Bir an durup gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz yıldızları düşünün. O küçücük ışık noktalarının her biri aslında bizim güneşimiz gibi dev yıldızlar. Ve bu yıldızlardan milyarlarcası bir araya geldiğinde galaksileri oluşturuyor. Bizim yaşadığımız Samanyolu galaksisi de bunlardan sadece biri. Ama işte buradaki asıl soru şu: bu muazzam büyüklük karşısında biz insanlar ne kadar yer kaplıyoruz? Kendimizi önemli mi görmeliyiz yoksa koca evrende bir toz zerresi kadar mı küçüğüz? Gelin bu soruya yanıt bulmak için evrende bir yolculuğa çıkalım. Ölçeklendirmeyi kendi bedenimizden başlatalım. Ortalama bir insan boyu 1 ila 2 metre civarında. Bizim dünyamız ise 12.740